Diyorum, asıl konuşmamız içeride olacak. Bunu sakla. Bugün e, tarihi bir gün. Bütün öngörümle söylüyorum. Bugün bu tarihi gün Türkiye'de yeni bir oluşumun, yeni bir akımın, Türklüğü diriltecek, sadece Türkiye sınırlarında değil, on milyon kilometre kareye yayılmış olan, binlerce yıl tarihin derinliklerinden gelen Türklüğün yeniden bir doğuş olacak. Yeniden doğuş. Bu doğuşun temellerinde de Büyük Atatürk'ün Türk devrimi olacak. Bizim yolumuzun yol göstericisi, yolumuzun ışığı, izinden gittiğimiz, iz basar olmaya çabaladığımız Yüce Atatürk'tür. Evet, bunu baştan söyleyelim. Yeni bir devrim diyoruz. Yeniden Türk devrimi diyoruz. Ama bu yepyeni değil. Yeniden bir Türk devrimi. Bu devrim yapıldı. Mustafa Kemal Atatürk bu devrimi yaptı ve ne yazık ki o devrim bir süre sonra kesintiye uğradı. Kural devletle din ayrışmalı. Burada asıl mesele şu: devlete bilim egemen olmalı. Devlet bilimle yönetilmeli. Ekonomi, ekonomi bilimiyle yönetilmeli. Dış siyaset, dış siyaset bilimiyle yönetilmeli. Devlet iç yönetiminde de yine bilimden yararlanmalı. Onun için Atatürk ne demişti? Hayatta en gerçek yol gösterici bilimdir. Bilimden başka yol gösterici aramakta şaşkınlıktır, sapkınlıktır. Bilim, bilim, bilim. Yani mesele diyanet meselesi değil. Mesele gençlerimizin bilim bilinciyle yetiştirilmesidir. Evet. Yoksa din bilgini, din bilgili olarak yetiştirilmiş bir insandan, din bilgini olan bir insandan, din ile kafası dogmatik hale gelmiş bir insandan bilim adamı olmaz. Onlar, onlar ayrıca yetiştirilir, görevleri o olur, onu devam ederler. Cumhuriyet Halk Partisi biz Atatürk'ün partisiyiz diyor. Değilsiniz kardeşim. Ne ilginiz var sizin ya? Sizin ne ilginiz var Atatürk'le?
Bu son dönemlerde de bir defa Türkçülükten vazgeçtiler. Laikliği zaten bin dokuz yüz kırk sekizde bıraktılar. Son zamanlarda, son iki genel başkan zamanında iyice artık ya halk dine oy veriyor, biz de biraz açılalım falan diye bundan önceki çarşaf açılımı yaptı, çarşafa dolandı. Bu da tuttu, biz Hazreti Ömer'in adaletini getireceğiz deyiverdi. Ya Kemal Bey, sen ne anlarsın bu işlerden ya? Ben de dilimi tutamadım. Dedim ki ya Kemal Bey, anlamadığın işlere niye giriyorsun? Devlet, Türk Devletler Birliği hemen kurulacak. Hemen kurulacak. Türk Devletler Birliği biz iktidara, siz iktidara geldiğiniz günden başlayarak üç ay içinde kurulur. Şu anda bana yetki verseler ben üç ay içinde kurarım. E kuruldu, yok bu, bu değil bu. Bu kurulan bir teşkilat. Hayır. Türk Devletler Birliği. Nur Sultan bile diyor ki artık kurun diyor. Adı var, kendi yok zaten de. Türk Devletler, çünkü bunlar Türk devletlerindeki halkı Müslüman saymıyorlar. Bilgi söylüyorum size. Daha fazlayı sormayın bana ama bilgi sayıyor. Hayır. Türk Devletler Birliği kurulacak. Türk Devletler Birliği kurulduğu zaman dünya dengelerini yeniden oluşturacak. Evet. Yeniden oluşturacak. Tek devlet değil, Devletler Birliği olacak. Evet. İleri demokrasi gerçekleştireceğiz. İleri demokrasi dediğimiz gerçek anlamda özgürlüklerdir. Ayrıca bugünkü sistemde partilerde bile demokrasi yokken bu partiler iktidara gelirse nasıl demokrasiyi gerçekleştirecekler? Genel başkan olan orayı mülkü sayıyor, hayat boyu oturmaya çalışıyor.